Hayvanlarımızı aldık, yetiştirmeye başladık ama tabii ki doğru yemle beslememiz gerekiyor. Bunun için ne yapalım dedik, fuarı gezerken yemcilere değer verelim diyerek Ektaşlarımız standına geldik ve şu anda da yanımızda firmanın pazarlama müdürü Selahattin Yiğit var.
Evet.
Şimdi Selahattin Bey, artık çiftçilerimiz ucuz olsun, hayvanın karnı doysun diye bakmıyor.
Evet.
Hayvanın etinden, sütünden, genel performansından maksimum verim almak istiyor.
Evet.
Bu yüzden aldığı yemin içeriği, katkısı, hazırlanışı, e, protein, mineral değer her şeyine bakıyor açıkçası.
Evet.
Bu yüzden e, verdiği paranın karşılığını bununla değerlendiriyor.
Evet.
Ben de şu an bir çiftçi olarak buraya geldiğimde sizden alacağım ürünler öncelikle hangi hayvanlara hitap ediyoruz? Büyükbaş, küçükbaş ve de aldığım ürünleri kalitesinde nelere dikkat ederek hazırlıyoruz?
Evet. Şimdi öncelikle e, bölgede zaten büyükbaş yemi üretiyoruz biz. Besi yemleri, süt yemleri. Üreticilerimiz genelde besi yemlerinde enerjiye bakıyorlar. Yani baktıkları bakış açısı o. Elindeki ham madde uygun olan ürünleri seçmeye çalışıyorlar. Yani atıyorum elinde arpa, buğday, mısır varsa biraz daha proteini yemleri almaya çalışıyorlar. Süt yemlerinde de e, el, mümkün olduğu kadar proteinine göre yem almaya çalışıyorlar. Yani elinde ham madde neyse ona göre çözüm üretecek yem grubunu almaya çalışıyorlar. Süt yemlerine genelde protein değerini baz alıyorlar öncelikle. Ürün şeyinde de gördüğünüz gibi yirmi protein, on sekiz protein, yirmi bir protein, yirmi iki protein gibi. Yani üretici tamamen kendi elindeki ham maddeye göre ürünü seçmek istiyor. Bunu kalitesinde az çok yani görsel olarak baktığı zaman da anlayabiliyor. Ama ona esas değeri verecek olan çiftlik bazlı sistemidir. Burada verilen ürünlerin zaten doğru tercih yapıldıysa, üreticide uygun ürün verildiyse ürünü alan tüketicinin son bölgesine bakmak gerekiyor. Nedir? İşte sütüne, etine, kesimine, işte bir aylık süt verimine de bakmak gerekiyor. Hastalığını yapıyor mu, yapmıyor mu, eksiklerini gideriyor mu, diğer katkılarına da gerek kalıyor mu, bunlara bakmak gerekiyor. Yani genel bir kavramda e, kaliteyi zaten e, baktığı zaman değil, aldığı zaman ölç, ölçülebilir değerini o zaman görebiliyor. Mesela beside etin randımanına bakmak gerekiyor. Yemin kalitesini en, en iyi burada test edebilirsiniz. Nedir? Aynı yemi zaten veriyorsunuz. X firma yemi de veriyorsunuz ama size bu bir kilodan en iyi verim alması gerekiyor ette. Sütte de keza aynı şekilde yine aynı yemi verecek ama güğümü, süt güğümü tankı yine aynı derecede dolması gerekiyor.
Çiftlikleri de biz Bereket T V olarak çok geziyoruz.
Çok program yapıyorsunuz. Evet.
Evet, e, en çok aldığımız geri bildirimler arasında sindirim problemleri var. Hayvana yemi veriyorum diyor, aynı şekilde kontrol ettiğimde yemi dışarı atmış oluyor diyor. Sindirilebilirlik oranında yemlerimiz nasıl?
Yani sindirebilirlik zaten e, bu bahsettiğim enerji protein değerleri e, ilk başta göze çarpan değerler ama çiftlik bazlı uygulamalarda biz buna pek bakmıyoruz. Yani bunun alt değerleri var, e, daha kırılmış değerler var. İşte N D F değerleri, nişasta değerleri, R D F değerleri. Yani daha fazla sindirebilir. Mesela selüloz var ama sindirilebilir selüloza bakmaya çalışıyoruz. Atıyorum geçen sene saman krizi vardı.
Saman iyi bir selüloz yüksek ürün ama onun muadili e, mısır samanı vardı. O da selüloz ama aynı işi görmüyordu. Niye? Sindirimi zayıftı. Yani sindirimde malın, ürünün iyi kırılması lazım. İyi karışım yapılması lazım. De uygun dozlarda, yani o hayvana özel yapılması gerekir. Aksi takdirde yemi verirsiniz, verdiği kadarının bir kısmını da ahırdan pis atık olarak alırsınız yani.